Bence elleri cebe koyun. Bir tane daha. Ha, süpersin. Murat abi sen şöyle biraz daha dur. Bu sarı ton biraz daha güzel çıkması lazım. Kasım ayının başlarında Iğdır'da böyle kayısı ağaçları sarı bir ton alıyor. Bu da fotoğraf çeken ve fotoğrafı hobisi olanlar için harika bir görüntü oluşturuyor. Şehir dışından, ülke dışından gelip buraların fotoğrafını çeken insanlar var. Biz de işte Kasım ayının başlarından böyle sarı ton olan bahçelerden çekerek başlıyoruz. Ta ki 15 Kasım'a kadar sürüyor bu güzellik. Herkesi Iğdır'a bekliyoruz bu güzel ana. İleriki zamanlarda, ileriki günlerde daha çok güzel bir ton alacak. Biz tabii ki biraz böyle erken çekmeye başladık. Her tonunu yakalamaya çalışıyoruz.
Bizler de hafta sonu gezilerimizde ve diğer sosyal faaliyetlerimizde buraları tercih ediyoruz. Yaprak dökümleri peyderpey olabiliyor. Şehir dışından gelen arkadaşlarımız da oluyor. Doğa severler özellikle buraları bu mevsimde fotoğraflamak için çok tercih ediyorlar. Bizler de bu mevsimde güzel havanın ve güneşin olduğu bütün günlerde bu doğanın tadını çıkarıyoruz ve bahçelere kendimizi atıyoruz.